Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Sadakallâhul azîm. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Ol menbe'i bağ belagat, ol mahzen-i fazl-ı saadet, ol andelibi gülzar-ı fesahat, Muhammed Mustafa ra salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin ya mu'in. Bismillahirrahmanirrahim. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullahu ve yaghfir lekum zunubekum. Allahu gafurur rahim. Kul ati'ullaha ve rasule fe in tevellev fe innallaha la yuhibbul kafirin. Sadakallahul azim. Muhterem kardeşlerim, değerli cemaatim, bu akşamki dersimizde inşallah Ramazan-ı Şerif malumunuz Kur'an ayı, Kur'an-ı Azimüşşan'ın nazil olmaya başladığı ay olması hasebiyle Kur'an ve sünnet bütünlüğü mevzunu işlemeye çalışacağız. Rabbim ben kardeşimize anlatacağım dersimde anlatma kolaylığı, siz kardeşlerime anlatılanları anlamayı ve cümlemize duyduklarımızla, öğrendiklerimizle amel etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Allah Celle Celaluhu Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Risalet, peygamberlik verdiği andan itibaren O gün Allah Resulü'nün devrinde yaşayan sahabiler hemen ayetler nazil oluyor. Taze taze Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o ayetleri sahabelere tilavet ediyorlar. Ayetlerde anlamadıkları, mübhem dediğimiz kapalı olan bölümlere geldiği esnada Efendimiz uygulamasını gösteriyor. Efendimiz uygulamasını gösterdiği için o günkü sahabeler kafalarında soru namına hiçbir şey kalmıyor. Özellikle sahabelerden bazıları, Hazreti Abdullah gibi, İbni Mesud gibi Mekke-i Mükerreme'de İbni Mesud'u Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayvanları güderken görmüş, mükemmel bir zekaya sahip. İbni Mesud'u yanına çağırıyor, ona iltifat ediyor. İbni Mesud diyor ki, o günden sonra Kur'an ile ilgili kendisine o ilim ile meşgul olmak kendisine sevdiriliyor. Ve Efendimiz'i takip etmeye başlıyor. Hayatının sonuna kadar şöyle iddialı bir söz söyleyecek seviyeye geliyor. Artık hangi ayet Efendimiz'e nerede, hangi olaydan sonra nazil oldu? Bu soruyu bana sordukları esnada hepsinin bütün ayetler ile ilgili cevaplar bende mevcuttu diyecek. İlk devirlerde Kur'an-ı Azimüşşan ile Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı öyle bir iç içe geçiyor ki Ashab-ı kiram İslam ile ilgili aradan 10 asır, 13 asır, 14 asır geçtikten sonraki Müslümanlardan bir takımlarının söylemeye cesaret etmiş olduğu cümlelerden hiçbirisini sarf etmemişler kardeşlerim. Hangi sözler onlar? Sizin de başınıza dönem dönem geliyordur. Mutlaka duyuyorsunuzdur. Eğer bir şey Kur'an'da varsa ben onu kabul ediyorum, Kur'an'da yoksa ben onu reddediyorum gibi tehlikeli cümleler söylerler. Buna bakıldığı zaman fil hakika çok güzel bir cümleymiş gibi ama çok cesur bir cümledir bu. Her baba yiğit bu cümleyi söylemeye cesaret edemez. Gerçekten Kur'an-ı Azimüşşan'a baktığımız zaman Ashab-ı Kiram'ın anlayışına ters düşen bir ayettir bu. Ters düşen bir ifadedir.
Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme biraz sonra eda edeceğimiz namaz ile ilgili örneğin. Allahu Ekber diyeceğiz, namaz kılacağız. İmamla namaz kılarken imam hangi yerleri sesli okuyacak? Nerelerde sesini kısacak? Cemaat nerede ona uyacak? Eğer Efendimiz'i devreden çıkardığımız esnada Kur'an-ı Kerim'de karşımıza namaz ile ilgili sadece şu ifade çıkıyor. Namaz kılın. Namaz kılın. Ama namazın kılınışı ile ilgili bir kayıt bulamıyoruz. Orta namaza devam edin der. Orada tefsircilerimiz orta namazdan kastedilen namazın ikindi namazı olduğunu söyler. Ama namazın kılınışı, abdestin alınışı, cemaatin yapılışı, safların tutuluşu, Efendimiz'i devreden çıkardığımız esnada kardeşlerim eksik kalıyor, bunları anlayamıyoruz. Demek ki Kur'an ile sünneti bir bütün olarak bakacağız. Bana sadece Kur'an yeter ifadesi çok tehlikeli bir cümle. Akıllı bir Müslüman, İslam'ı yaşamaya gayret eden bir Müslüman bu cümleden uzak durması gerekiyor. Çünkü çıkmaz sokaklara götürüyor insanları. Bazı şeylerin cevabını bulamazsın. Bazı şeylerin tatbikatını yapamazsın. Onun için biz Kur'an'ı Eshab-ı kiram bizlere nasıl anlatmış ise, Efendimiz nasıl tefsir etmiş ise bir bütün olarak kabul edeceğiz ki gerçek anlamda İslam'ı yaşama fırsatı elde etmiş olalım. Zaten Rabbimiz de ayetlerden bazı ayetlerinde bizi uyarıyor zaten. Böyle bir sıkıntı baş gösterdiği esnada bir takım cesur insanlar sünnetten uzak durun, sünnet diye bir şey yok. Peygamberin vefatından sonra sahabeler onu yazıya dökmüşler, onun sözlerini kayıt altına almışlar gibi tehlikeli bir yere geldiğiniz esnada ayetler bize hemen yetişiyor. Diyor ki ayetlerin bize Ali İmran suresinin 31 ve 32 numaralı ayetinde Kul in kuntum tuhibbunallah. Müslümanlar, yeryüzünde yaşayan insanlar, Allah'ı seviyor musunuz? Eğer Allah'ı sevdiğinizi iddia ediyorsanız, ki iddia ediyoruz, Allah'ı sevdiğimizden ötürü kaç saat olursa olsun, hangi mevsim olursa olsun, ne kadar zor olursa olsun, etrafımızdaki arkadaşlar yaptığımız ibadet ile, tuttuğumuz oruçlar ile, giydiğimiz kıyafetler ile alay etseler dahi hiçbir şey, onlara selam deriz, geçeriz ama Allah'ı sevdiğimizden ötürü ibadetlerimizi ifa ederiz. Ayette de Rabbimiz eğer Allah'ı sevdiğinizi iddia ediyorsanız fettebi'uni, bana tabi olun.
Başka yolu yok. Başka yolu yok. Muhammed Mustafa'nın yolundan başka sarılacağımız, gideceğimiz, tutunacağımız başka yol yok kardeşlerim. Kendi kafamıza göre, kendi mantığımıza göre ben dinin bu kadar bölümünü ifa ederim, bundan sonrasına karışmam. Böyle bir cümle söylemez bir Müslüman. Yapmak için elimizden geleni yapmak için gayret sarf ederiz. Eksikliğim vardır, onları tamamlamak için mücadele ederim deriz. Ama ve lakin ben dinin bu kadar bölümünü yerine getiririm, ondan sonra bana kimse karışmasın diyemez bir Müslüman. Hemen ayetin devamında da yuhbibükümullah. Eğer bana tabi olursanız, yani benim sünnetime tabi olursanız, yani benim yaşantımı örnek alır da siz de yaşantınızda bunu uygulamaya gayret ederseniz Allah Celle Celaluhu sizleri sever ve yagfir leküm zunubeküm. Ümit edilir ki Allah Celle Celaluhu sizin günahlarınızı affeder. Vallahu gafurur rahim. O Allah gafurdur. O Allah rahimdir. Kullarına merhamet sahibidir. Kardeşlerim, Kur'an ile sünneti birbirinden ayırmaz bir bütün olarak kabul etmek durumundayız. Efendimiz'i hatırlayınız. Kendisine risalet geliyor. Risalet geldikten sonra ilk Hazreti Hatice annemiz iman ediyor. O da o dönemde daha Hanif dinine mensup olanlar Mekke-i Mükerreme'de ki Efendimiz de kendisi miraca çıkıncaya kadar günde iki vakit namaz kılmış. Sabahları ve akşamları. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine risalet verildikten sonra Cibril gidecek, yani Cebrail aleyhisselam gidecek. Efendimiz'e abdestin nasıl alındığını gösterecek. Namazın nasıl eda edildiğini gösterecek. Efendimiz de sahabenin, iman eden insanların karşısına çıkıp diyecek ki sallu kema ra'eytumuni usalli. Ben nasıl namaz kılıyorsam, benim nasıl namaz kıldığımı görüyorsanız o şekilde namaz kılın. Demek ki sadece iki kelime ile iki cümle ile biz namazın içerisinde hata yaptığımız zaman ne yapacağımızı bilemiyoruz. Namazın içerisinde ikinci rekatta oturmamız gerekirken üçe kalktığımız zaman ne yapacağımızı sünnet olmadan bilemiyoruz. Öyleyse Kur'an ile sünnet bir bütün olduğunu kabul etmek durumundayız. Öyleyse bizlere birilerinin dayatmaya çalışmış olduğu süslü cümlelere akıllı Müslüman kanmayacak. Bana sadece Kur'an yeter cümlesi tehlikeli bir cümle olduğunu, çünkü cevaplarını bulamadığımız sorular gelecek ardından.
Bu söylemiş olduğum şeyleri sadece Kur'an'da bulamayacağız. Abdestin alınışını bulamayacaksın. Arafat'ta nasıl vakfeye durduğunu bulamayacaksın. Kurbanı hangi saatte keseceğini bulamayacaksın. Oruca hangi saatte niyet edeceksin bulamayacaksın. O zaman demek ki sünnet Kur'an'ın bir tefsiridir kardeşlerim. Kardeşlerim, sünnet dediğimiz zaman aklımıza şu geliyor. Sünnet kelime anlamıyla yol anlamına geliyor ama biz Müslümanlar sünnet denildiği esnada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin fiiliyatı, hayatı, Efendimizin sözleriyle söylemiş olduğu yapın dediği, yapmayın demiş olduğu şeyler. Onun dışında Efendimiz sahabeye bazen nazar etmiş, hoşuna gitmiş, müdahale etmemiş. Ona da biz takriri sünnet diyoruz. Bununla ilgili de sahabelerden meşhur olan örnek hepimizin elinde bulunan tesbih örneği. Ashab-ı kiramdan bir zat alıyor o günün şartlarında hurma çekirdeklerini birleştiriyor, bir ipe diziyor ve 33 tane şekil haline bizim elimizdeki tesbih gibi bir tesbih yapıyor. Efendimiz de ona nazar ettiği zaman hoşuna gitmiş. Yaşından ileri, yaşı ileri olduğu için karıştırma ihtimali olması muhtemel ki Efendimiz de nazar edince hoşuna gitmiş, tebessüm etmiş. Bu da Efendimizin izin vermiş olduğu sünnet kapsamına giriyor. Ona takriri sünnet diyoruz. Demek ki Efendimizin fiiliyatında sözleriyle izin verdiği, hareketleriyle izin vermiş olduğu bütün şeylere biz ne diyoruz? Sünnet diyoruz. Efendimizin sünnetini anlarken de Hazreti Ayşe annemizi unutmayacağız. Hazreti Ayşe annemize Ashab-ı kiram hayatıyla ilgili birkaç tane soru sormaya geldikleri esnada Hazreti Ayşe annemiz Efendimizin hayatıyla ilgili diyecek ki siz Kur'an okumuyor musunuz? Kur'an'da emredilen, Kur'an'da tarif edilen insan modeli, Müslüman modeli neyse Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı odur diyecek. Demek ki Allah Resulü'nden almış olduğu ilhamı ete, kemiğe bürünmüş haliyle insanlara rol model olarak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi Allah Celle Celaluhu bizlere örnek göndermiş. Sadece ibadetiyle ilgili mi? Hayır. Sosyal çevreyle, insanlar ile olan ilişkilerinde örnek alacağımız zat kim? Hazreti Muhammed Mustafa. Bizlere uzak durun diyeceği şeylerden içtinab etmemiz gerektiğiyle ilgili örnek alacağımız zat kim? Yine Hazreti Muhammed Mustafa.
1900 yıllarının başında hani hepimizin bilmiş olduğu ana vatanımızın Afyon diye bir şehri vardır. Hepimiz biliriz, duyarız. Afyon diye bir şehirde o devrin hükümetinde, Cumhuriyet'in ilk yıllarında şu anda süper güç diye gördüğümüz Amerika'da insanların kafasını uyuşturan afyon ticareti başlayacak. Siz bize bunu eker misiniz diye bir teklifte bulunuyorlar. Afyon şehri gönüllü çıkıyor. Tamam biz size yetiştiririz, göndeririz diyorlar. Yıllarca Amerikalılar Afyon'dan afyonu alıyorlar. Kimse ayakta duramıyor. Kafaları dönüyor. Bir heyet topluyorlar. Ya bizim Amerikalılar bu afyonu içtikten sonra kafaları bu haldeyse acaba Afyon'da bunu çalışanların hali nedir? Merak ediyorlar. Hemen bir heyet topluyorlar. Bir heyet gidecek Afyon'daki bu afyonun yetişmiş olduğu insanları, köyleri ziyaret edecekler. Ayakta durabilen insan var mı? Yani Leyla Leyla gezmeyen birisini görürlerse soracaklar bakalım. Gidiyorlar. Afyon'da herkes ayakta. Hiç kimseye zarar vermemiş. İmkanı yok diyorlar. Bu kadar böyle bir şeyin içerisinde olacaksın, bundan tesir görmemiş olacaksın, mümkünatı yok diyorlar. Araştırıyorlar, araştırıyorlar. Günler sonra nasıl oldu da siz yıllardan beri bize gönderdiniz, bizim insanımızın yüzde kaçı buna müptela oldular, artık ayakta duramıyorlar. Şöyle bir cevapla karşılaşıyorlar. Bizim dinimizin önderi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem insanın aklını alan, insanın beynini uyuşturan her şeye haram demiştir. Ondan ötürü Müslüman olan kimse bu belaya müptela olmaz. Bizim dinimizde bunun hükmü haramdır diyor. Biz hiçbir gencimiz bunu kullanmıyor diyor o tarihte. Demek ki Kur'an'ın yaşayış hali Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de, Efendimizin hayatını örnek aldığımız zaman da çoluk çocuğumuz bu gibi belalara müptela olmayacak. Çevremizde bu gibi vakaları duymayacağız. Yeter ki biz sünnete, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin getirmiş olduğu şeylere tam bir şekilde teslim olalım. Kardeşlerim ki Rabbimiz Celle Celaluhu de Efendimiz'e itaat etmeyi bizlere emrediyor. Nerede emrediyor? Nisa suresinin 50 numaralı ayetinde. Diyor ki Allah Celle Celaluhu, Ya eyyühellezine amenu, ey müminler, ey müminler, atiullâhe, Allah'a itaat edin, Peygamberi devreden çıkarmayın. Ve ati'ur Rasule, size göndermiş olduğum, örnek olarak göndermiş olduğum Rasule de itaat edin. Ve ulul emri minkum, ondan sonra o vefat ettikten sonra Müslümanların başında ulul emir olarak gelen halife kimse, Müslümanların başındaki halife kimse, ona da asla ama asla karşı gelmeyiniz. Demek ki Allah Celle Celaluhu'ya itaat etmek, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme itaati de gerektiriyor. Yine Ahzab suresinin 21 numaralı ayetinde de buna benzer bir şekilde bir tavsiyeyi görüyoruz. Diyor ki Rabbimiz, لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ. İnsanlar, huzuru arayan insanlar, kalbinde sıkıntı duyup da rahatlamak isteyen insanlar, kendinize yeryüzünde örnek mi arıyorsunuz? Unutmayınız, mutlaka ama mutlaka kıyamet gününe kadar sizlere yegane örnek olacak zat Muhammed Mustafa'dır. Onun hayatında sizin için güzel örnekler vardır. Sizin için derken kim onlar? Limen kâne yercullah. Allah'a dönmeyi ümit edenler, ahirette Allah'ın rızasını ümit edenler, vel yevmel ahir, ahiret gününe iman edenler, ahirette huzura ermek isteyenler, ahirette Allahü Teala'nın cennet nimetine nail olmak isteyenlere ve zekerallâhe kesîrâ, Allahü Teala'yı çok zikredenlere Muhammed Mustafa'nın hayatında örnekler vardır, üsve-i haseneler vardır. Rabbim Kur'an'ın çizmiş olduğu sınırlar çerçevesinde Muhammed Mustafa'nın örnekliğinde bir hayat yaşamayı bizlere nasip ve müyesser eylesin. Ramazan-ı Şerif'te Kur'an ile sünnet ile bütünleşme konusunda dersler almayı, bu konuda birazcık kafa yormayı bizlere nasip ve müyesser eylesin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.